Nazım abi merhaba.
Kayıtta mıyız şu anda?
Evet. <laughs>
Vay. Elimden her iş gelir.
Arızamız ne abi?
He? Efendim?
Arızamız ne? Problem ne?
Arızamız kamera kayıt cihazı hard diski görmüyor. Niye görmüyor? Onu bulmamız lazım.
Evet arkadaşlar, şu an iki tane kayıt cihazımız var. Onlara bakacağız. Arızaları, problemlerine. Abimize yardımcı olmaya çalışacağız. Değerli Nazım abimize.
İşte bakalım, göreceğiz elimizden her iş geliyor mu gelmiyor mu?
Gelir gelir.
Şimdi ortaya çıkacak.
<laughs> Hadi bakalım. Sökeceğiz.
O değil yalnız, üstteki.
Üsttekinden mi başlayalım?
Hı.
Tamam. Üstteki cihazımızı şöyle alabilir miyiz? Alamayız. O zaman bunları çıkaracağız.
Onları tabii ki çıkartacaksın.
Bunları hep Nazım abi kendisi yapmış. Kendisi de bizim gibi maşallah elinden her şey geliyor.
Evet, benim de her şey gelmiyor da bazı şeyler <laughs> bazı şeyler geliyor elimizden.
Cihazın mouse'u nerede?
Mouse'u orada, evet.
Şurada mı? İlk önce cihazı direkt kapatmıyoruz hiçbir zaman. Yoksa mouse'u görsün. Cihazı buradan kapatacağız ki hard diskimiz zarar görmesin. Direkt adaptörden çıkarırsak hard disk zarar görür.
Ha, ben onu
O yüzden dolayı kamera kayıt cihazı alan arkadaşlara tavsiye ediyoruz. Mümkünse bir U P S alsınlar.
tamam.
U P S almadıkları zaman sıkıntı yaşıyoruz. Geldi. Çıkardık.
O bizim.
Baksana şu.
O bizim değil. Bu bizim.
O bizim. O bizim.
Alayım ben de ya.
O bizim.
Nazım abinin kutsal tornavidası. <laughs>
Evet. Meşhur uzun tornavidamız.
Evet. Sırf Nazım abi istediği için getirdim. Yoksa küçük tornavidamız da var. Şöyle yanlardan vidalarını açıyoruz.
Bilmediğimiz bir şeyi söküyorsak söktüğümüz esnada videoya çekelim. Neyi nereden çıkardığımızı, söktüğümüzü unutursak yardımcı olur bize. Yoksa çok sorun yaşarız. Kapağımızı şöyle çekip açıyoruz. Evet. İçinde hard diskimiz.
Şimdi o hard disk çalışıyor mu, çalışmıyor mu, voltaj gidiyor mu ona, onu nasıl anlayabiliriz?
Şimdi cihazımıza takacağız. Hard diskimize gelen voltajları buradan ölçeceğiz.
Evet.
Kaç volt geliyor? Adaptörde mi sorun var? Hard diskte mi sorun var? Cihazda mı sorun var? Öğreneceğiz hepsini.
Hard diskin çalışıp çalışmadığını şöyle dö- dönüyor galiba. Titreşim var.
Hard disk motoru çalıştırır. Üzerindeki diske yazmayabilir. Üzerindeki diski okumayabilir. Üzerinde bunun şu, şurada şu bölümde bir kart var. Çipi var. O çipte arıza olabilir. Bakalım.
Orada bir beş volt bir de on iki volt mu var?
Aynen beş volt bir de on iki volt olması lazım.
Hangisi beş?
Kırmızı olan beş, sarı olan on iki, on üç.
Normal şu an voltaj gidiyor.
Normal voltaj geliyor.
Demek ki orada bir problemimiz yok.
Aynen burada bir problemimiz yok. Şu an taktığımızda büyük ihtimal hard diski cihaz görecek.
Öyle mi?
Bakalım eğer ana diskinde problem yoksa kaset işareti geldi.
Niye peki böyle oluyor bu şimdi?
Anakartımızda görünen bir problem yok. Büyük ihtimal hard diskimiz arızalı. Bir okuyor bir okumuyor.
Evet. Yani bir okuyor, elektrik kesiliyor, bir şeyler oluyor. Bir görüyor, bir görmüyor.
Evet. Onu da e, sektör arızaları olabilir. O yüzden dolayı okumayabilir. Onun da çözümü hard diski değiştirmek ya da hard diski bilgisayara takıp sektör tamir yapmak. O da pek sağlıklı olmuyor.
Hmm. Evet, şu an e, voltaj cihazda problem yok. Hard, hard voltaj da yok.
Cihazda problem yok. Voltajda da problem yok. Adaptörümüz de sağlam. Adaptörümüz de voltajını güzel veriyor. Hard diskimiz arızalı olduğundan bir görüp bir gidiyor.
Bunun hard diski değişmesi gerekiyor. Ayrıca e, bir tane U P S şart.
Evet.
U P S almadığımız zaman elektrik gidip gelmesi hard diske zararlıdır. Elektrik gittiği anda hard diskin o diski dönüyor. Bu dönen diski durdurmaya çalışıyor. O arada diske zarar veriyor.
Evet.
Ya da elektronik kartı var. Elektrik gidip geldiği zaman o elektronik karta zarar veriyor. O yüzden dolayı hard disk arıza yapıyor.
Tamam. Şimdi o zaman hard disk değişecek.
Bunun çözümü hard diskimiz değişecek. Evet.
Teşhisi koyduk. Tamam.
Şimdi diğer cihaza bakacağız. Bunu çıkarıyoruz. Tabii çıkarmadan önce yine tekrar hayırdır inşallah. Cihazımızı hiçbir zaman adaptörden kapatmıyoruz. İptal. Çıkış. Kapat. Cihazımızda şifre de yokmuş. İnternet bağlı olmadığı için sıkıntı yok.
Evet.
Yalnız internet bağlı olduğu zaman kendimize bir şifre ayarlamamız gerekiyor.
Evet.
Şifre ayarlamazsak cihazımız hacklenebilir. Hacklenip e, cihazı bozuyorlar. Yazılımını değiştiriyorlar. O da size maddi manevi zarar verir. Eğer internetten uzaktan izleme yapacaksanız cihazınıza kesinlikle güzel bir şifre koymanız gerekiyor. Evet, cihazımız kapandı. Bunu böyle ayıralım. Şöyle koyalım. İkinci cihazımızda sıra. Bunun kablosunu takalım. Bu arada bu kabloyu da benim güzel abim düşünmüş.
Öyle bir pratik çözüm bulduk kendimiz.
Maşallah. Elinden her şey geliyor adam. Bu devirde sigorta açmayı bilmeyen insanlar var. Çok denk geldim. O yüzden Nazım abinin yaptığı bayağı büyük bir iş.
Sağ ol, teşekkür ederim ustam.
Ne demek abi?
Senden öğreniyoruz işte yavaş yavaş.
Estağfurullah. <laughs> Evet, bu doğru kabloyu taktık ama evet.
Yo, doğru.
Doğru görüntü vermiyor.
Doğru.
Cihazımız mı gitmiş?
Kapalı mı o acaba?
Bakalım. Kablo doğru.
Yok. Yok, tamam, başka şey yok zaten. O onunki o.
Evet. Cihazımız büyük ihtimal kapanmış, haberimiz yok. Arıza moduna geçmiş.
Evet, kapanmış olabilir.
Nazım abinin buraya bir on altılı cihaz önereceğiz. Kendisi yönetmen kabul ettirebilirse iki tane cihaz yerine tek bir cihaz kullanacak.
Evet.
Bizim suçumuz ne? Açmıyor abi.
Ya açılıyor da o biraz yavaş, çok yavaş açılıyor.
Cihaz normalde yavaş mı açılıyor?
Hmm.
Yazılımında da problem var bunun. Bekleyelim bakalım. Bunun hard disk dönüyor şu an.
Evet, o biraz geç açılıyor öyle. Ne yapalım şimdi?
Cihazımız açıldı. Abi bunun hard disk değişecek. Hard disk arıza var.
iki terabayt Hitachi.
Ee, bir de iki terabaytmış, yazık oldu. Bunda içinde hard disk olduğu halde görmüyor. Gördüğü zaman normalde şu bölümde
O da görmüyor. İkisi bir, ikisi birden nasıl böyle aynı aynı anda?
bir kaset bir kaset işareti olması lazım. Sevgili Nazım abim, neden görmediğini söyleyeyim.
İkisi birden ya.
Senin burada elektrik gidip gelmesi sürekli olduğu için ikisini de yakmış. Yani yakmış derken cihazları arıza vermiş hard diskleri. O yüzden dolayı
Şurada bir soket girişi var. Bu neyin acaba bu? Bak şurada bir tane boş soket girişi var.
şunu mu diyorsun?
Evet bak. Bu buraya girmiş ya.
Bakayım ne yazıyor ya. Size bir şey.
O neyin girişi acaba? Aslında bir tane de burada var.
Orada var.
Bak bir tane de burada var.
Vallahi anakartı üretene sormak lazım.
Evet.
Yani hard disk girişleri belli olduğu için. Bu voltaj, bu da SATA girişleri.
O bir tane. Evet.
İki tane hard disk takabilirsin. İki yuvası var ama sığmaz buna.
He. İki tane takabiliyoruz buna değil mi?
Yani yeri var ama
Yeri var ama kasa müsait değil.
aynen kasa müsait değil.
O şimdi görün şey yok ya. E, aşağısı karanlık ya.
Hı hı.
Normalde orada beş tane kamera yok.
Abi gece görüş olması lazım mı?
Gece görüşü onlar da iyi çalışmıyor.
Aşağıda kameralarda gece görüş yok mu?
Var ama sıfır ışıklı ortamda çalışmıyor.
Kaç kamera var bunda?
Beş tane var. Dördü, dördünden görüntü geliyor galiba.
Bir şuradakinden geliyor.
Bir, iki, üç.
Bir şu, bir bu, üç.
Bir tane daha var. Onun da, he, o da o.
Bir de şu.
Evet, o da o.
Ama gece görüşleri çalışmadığı için kamera böyle gösteriyor.
Evet. Evet. Şu anda o da kayityapmıyor. Değil mi?
Evet, bu da kayıt yapmıyor. Şimdi bunu da sökeceğiz.
Bu cihazımızı da kapatıyoruz. Çıkış. Kapat. Bunda da şifre yok. Sen buraya bir tane şey çekip, internet çekip dairedeki telefonlardan uzaktan izleme yaptırabilirsin.
Tabii yapılabilir ama işte internette ekstra bir, buraya ayrı bir internet aboneliği yapmamız lazım.
İstersen. Evet. Abi senin cihazın kapanması bile uzun sürüyor ya. Çıkardık.
Kamera bağlantılarını çıkartmana gerek var mı?
Yok.
Gerek yok.
Gerçi elimizin altında çıkarmamıza gerek yok.
Evet.
Şöyle yanlardan vidalarımızı açıyoruz. Çok uzun tornavidamız ile.
Meşhur uzun tornavidamız olmadan olmuyor.
Olmadan olmaz. Şaka bir yana benim de bir tornavida set almam lazım ya. Şöyle güzelinden.
Ya da
Vidalar her zaman
say- sayfamızın ismini de uzun tornavida diye değiştirebiliriz. <laughs>
bir güne olur.
Uzun tornavida.
Ha. Açayım öyle bir YouTube kanalı ya.
Aynen öyle.
Uzun tornavidam diye. Bunun da resmini çekelim. <laughs> Koyarız. Evet, kutsal makinemiz.
Evet, bundaki hard diskimiz ne çalışıyor mu?
bir terabayt. Oo, iyice ısınmış. Şimdi voltaj ölçümü yapalım.
Evet.
Cihazımıza kaç volt geliyor?
Voltajlarına bakalım mı?
Hı hı. Az önceki U S B portu olabilir. Bu da hemen hemen aynı kart. Hatta aynı anakart.
Ha, evet, onda e,
Piyasada kullanılan U S B portu abi.
diğerinde yoktu, evet, bunda var.
U S B giriş. Ya piyasadaki cihazlar zaten yüzde doksanı hep aynı kart. Sadece kutuları değişik olur.
Evet.
Çoğu televizyon içindeki her şey aynıdır. Sadece üstündeki marka farklıdır.
Evet.
Mesela iki tane farklı kayıt cihazı ama anakartları aynı. Şimdi bir ölçüm yapalım voltajlarını. Şöyle koyayım.
Şimdi hangi kablo beş volttu?
Kırmızı beş.
Kırmızıyı göremiyoruz şu anda. Nereden ölçtüğümüzü. Evet, şu an gördük.
altı volt veriyor.
O fazla da veriyor.
İyi.
Sarı.
Şu ortadaki nötr, baştaki artı.
Evet. Evet.
Baştaki sarıya veriyoruz. on dört volt veriyor. Yani voltajı
Faz, fazla geliyor değil mi voltaj?
yani iyi, yani çok çok aşırı fazla değil.
Yoksa yani evet.
Cihazını çalıştırır.
E, bu da şu anda cihazda problem yok.
Yani voltajı güzel, sıkıntı yok. Hard diskimiz de dönüyor. Şimdi bakalım kayıt işi gelmiş mi? Cihaz görüntü verirse. Bunun görüntü problemi de var değil mi abi? Geç açılıyor.
Galiba çok geç geliyor değil mi?
Aynen, cihazda yazılımsal bir problem var. Çok geç açılıyor. Kondansatörlerinde bir şey görünmüyor. Normalde şu kondansatör falan arızalı olursa şişer şunlar. Bunlar şiştiği zaman belli bir ısıya ulaşmadığı süre, sürece çalışmaz. Belli bir ısıya gelir, ondan sonra açılır. Cihaz açıldı. Görmesi için söküp takalım da. İyidir. Daha görüntü vermemiş cihazın içi.
Şu çıkan yazı giriş desteklenmiyor diyor da o monitörle mi ilgili, kas bizim kayıt cihazıyla mı ilgili?
Bu
Monitörle ilgili herhalde değil mi?
monitörün formatıyla ilgili, bunun çıkış formatıyla ilgili. Cihaz eğer e, görüntüyü eksik gönderiyorsa, arızalı olduğu için büyük ihtimalle eksik gönderiyor ya da düşük voltajı gönderiyor. O yüzden dolayı monitör algılamıyor. Peki bir daha takalım. Normalde bir görüntü veriyor ama
Az önce gördük görüntüyü.
evet. Bir daha tak. Şimdi algıla.
Evet, şimdi geldi. Evet, geldi. Kaset şu anda
Gelmedi. Şimdi cihazımıza bakacağız. Hard diski görüyor mu görmüyor mu?
kaset işareti var mı? Yok.
Yok.
Ana menü giriş yapıyoruz. Araçlar, H D D yönetimi.
Evet, görmüyor.
Hard diskimiz takılı olduğu halde görmüyor.
Voltajları, çıkış voltajları tamamdı. Demek ki yine hard diskimizde mi problem var?
Aynen. Aynen. Hard diskimizde problem var. Ayrıca yani hard disk ısınıyor. Bayağı ısınıyor. Bu tam problem. Kamera kayıt cihazı aldığınız zaman yani yanına bir tane de U P S alın şart. U P S almadığınız zaman elektrik gidip geldiği cihazınıza zarar veriyor. Hard diskinize zarar veriyor. Çoğu müşterinin hard diski bu yüzden dolayı arızalı, değiştiriyorsun. U P S aldırmak şart. Bunu da hard disk değiştirecek abi, yapacak bir şey yok. Ya da iki cihazı komple değiştireceğiz.
Evet. Tek bir cihaz.
Bir tane de yeni hard disk takacağız. Bir tane de küçük U P S aldıracağız sana. Yani yapacak bir şey yok. Uzun ömürlü kullanmak istiyorsan.
Evet.
Hı? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı